Aleyna Uleyeceğim.
Merhaba arkadaşlar. Ben İstanbul'a gidiyorum.
Kısa bir şey diyeceğim ben.
Burak da gidiyor.
Ben de gidiyorum. Uyumak istiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün İstanbul'a gideceğiz. Hi to my vlog.
Hi.
Hello.
Je hebt echt haren.
Hi. Ik ben verliefd. I'm in love. Je suis amoureuse.
Uçaktayız şimdi. 4 uur
8'e varacağız arkadaşlar büyük ihtimalle inşallah. Gerçi görebiliyor musunuz bilmiyorum. Güzel. Ama istemiyorum.
Guys.
Uykucular siz hep uyuyorsunuz, hep uyuyorsunuz. Bak, konuşmak istiyorum, tamam mı? Mesela dün çok güzel şeyler yaşadım ama anlatamıyorum çünkü ikisi de uyuyup duruyor. Ya. Je suis amoureuse.
Arkadaşlar, bu lokumun tadına baktım. Şunun lokumun. Acayip güzelmiş ha. Çok taze. Bura ne? Koşka.
Giderken buradan alırız.
Buradan alalım. Bakın arkadaşlar. Wow. Is it good? Yeah.
Ne good.
Pistache. Pistachio.
I wanna try it out.
Wow. Gelin. Is dat lekker?
Oké guys, dit is mijn outfit geworden. Deze broek met hem, broek daar was. Deze trui, deze top. İnşallah terlemem çünkü içine atlet giydim.
İslam.
Bir de böyle bu.
Kokusu hala gazabında duruyor.
Aleyna bu video. Ha ne görse?
Bana ne?
Ha?
Görsün.
Vandaag tweede dag. Yemek yiyeceğiz şimdi.
Kahvaltı edeceğiz.
Kahvaltı edeceğiz.
Aa, nee, dat inderdaad.
Daha demin paramı kaybettim. Neyse. Ja, was dat lekker?
Ja, wat heb je ervan?
Kijk, wow, the view guys.
Wow.
Wow.
Ik heb net ruzie gemaakt in de winkel.
Ja.
Want, huh?
Give us a tea.
Dus ik wou body mist kopen, maar ik was niet zeker welke wat was. En van eentje was er geen tester. Dus ik doe dat gewoon open. Die vrouw achter mij begint mij opeens op een onbeschofte manier aan te spreken. Van, jij ziet dat ik achter jou loop, kunt jij niet dingen doen, kunt jij dat niet dicht laten, waarom moet jij dat open doen, bla bla bla. Maar als je onbeleefd bent tegen mij, ik ga het terug onbeleefd doen. Hallo. Ik zeg tegen haar, maar je hebt geen tester. Dan zij zegt, ze, ja, maar dan je mag dat nog steeds niet open doen. Maar op zo'n normaal manier zegt ze van, kijk, je mag dat niet openen, dat mag je niet. Dan ga ik oké zeggen.
Ben tutayım.
Plus,
10 kere
dat was 70 lira. Waarom gaat je een probleem maken voor 70 lira?
10
Dat is maar een body mist van 70 lira. Is hem, stop ja. Ga naar leven. Ga naar leven, ga weg.
Neredeler? Brüksel'e geldik. Neva bize kızıyor. Neva bizi sevmiyor artık.
Yoruluyorum böyle şeylerden. Telefonumu burada şarj edebilir miyim? Video çekiyorum şu an. Biz bayağı bir saattir buradayız.
İnşallah öyle olsun ya.
Çok uzun sürüyor. Demeyeceğim. Elif'le Tuğçe Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Zafer işareti yaptı. 1,5 saatin sonunda at verdik.
Aleyna sevindin mi sen?
Çok mutluyum, sonunda oldu. Deliriyorduk az kalsın <laughs> topluca.
Türkçe'ye tekrar tercih.
Airbnb'ye gidiyorsun. Neden o kadar gülüyorsun?
Çünkü İrem bana trip atıyor.
Ay!
Lan!
Ayağım gitti.
<laughs> Eslem. Niye gülüyorsunuz? <laughs> Çok mu komik?
<laughs> Adamların nazarı değdi. Ayağım gitti arkadaşlar. Daha demin de burkmuştum Aleyna'nın önünde.
Gel sarıl. Ben sana gülüyorum. Senin komik.
Çek kızım çek.
Ooh. Guys. We zijn naar een random café gekomen. Want die man zei van...
Echt de randomste ooit. <laughs> Echt gewoon de randomste ooit.
Ja, echt. Ja, een man zei tegen ons van... Ja, ga gewoon vierde straat rechts.
Ama onun söylediği... Dur ablayı çekmek var mısın? Abla bir
Guys. Wat heb jij genomen?
tadına bakacağım mı? Karamelli trileçe.
Wat een muhallebi. Fındıklı da güzel mi?
Evet çok güzel, çok beğendim. Şimdi seni çekeceğim. Ben düşer.
Peki böyle koyayım.
Ya dibine kadar yapman lazım ha. Güzel mi?
Tadına bakacağım mı?
Ne bakmayacağım. Çok sevmiyorum bu kadar çikolata.
Sen mi?
Aa.
Şu an midyeyi deneyeceğiz. Değil mi abi?
İlk defa bakıyorum midyenin.
Abi bir kere denemiştim ama beğenmemiştim. Hayır.
İzmir'in neresinden geliyor?
Hoca Efendim?
İzmir'in neresinden geliyor?
Afyonluyum abi.
Atayım mı? Ben atayım. Balık tadı geliyor biraz. Bizi de rahatsız etmiyor ama. Güzel mi? İstiyor musun bir tane daha? Güzel alabiliriz. Oraya at.
Midyenin var mı? Çok benim tadım değil.
Tamam. Sen gerçek bir Türk değil.
Ama eline sağlık abi. Guys, bugün kaçıncı günüz? Üçüncü gün mü? Açmıyor ki.
İkinci sayılır hep. Cuma geldik. Cumartesi birinciydi o zaman. Bugün iki. İki.
Bugün de iki mi?
2,5.
2,5. Şu an nereye geldik?
Karşıya geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, bugün kandil. Kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar.
Ne?
Kandiliniz mübarek olsun.
Ne?
Kandiliniz mübarek olsun çünkü bugün kandil ya.
Evet, hayırlı kandiller. Evet, bu arada sana hayırlı kandiller canım.
Allah razı olsun arkadaşlar. Oruç tutuyoruz. Kaçta açılıyor?
Yani sen tutuyorsun.
6:20'de açılıyor.
Ben maalesef.
Tutmuyor mu?
Maalesef. Keşke tutabilirim.
Şu an Karaköy'e geldik.
Bak şu karşı taraf Eminönü.
Eminönü'ne gideceğiz mi?
Hayır, karşıya geçeceğiz.
Kadıköy'e gideceğiz. Fenerbahçe maçı var. Galatasaray'dayız arkadaşlar.
Acaba Eslem burada şirket olabilir.
Fener. Sorak mı? Şimdi buraya gireceğiz arkadaşlar.
Hayır, nereye gidiyorsun?
Aa, sen buraya girmek istemiyor musun?
Sen çekiyor musun? Nasıl? Ama bugün değil, yarın için.
Sure.
Kendimiz için çekiyoruz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Benim saçım boyuna kaç olur ki?
Merhaba, hoş geldiniz.
Fiyatları yazıyor.
Ha, tamam, okey.
Gözlerim akıyor. Makyajım akıyor.
Sadece 4,5 saat.
Arkadaşlar şu an vapura bindik. Nereye gideceğiz? Zo mooi daar. Wow. Ya fotoğrafı ne yapayım? Guys, ik ben nu foto's aan het sturen naar Levan. Levan schaam jou. Kijk, kijk. Arkadaşlar. Arkadaşlar oruç tutuyoruz. Görüyorsunuz değil mi? Şaka yapıyorum bu arada. Arkadaşlar ben dedim yemek yesin diye ya da pasta çektim. Ne kadar iyi bir insanım.
Arkadaşlar gerçekten bana kendimi kötü hissettiriyor.
Şaka yapıyorum bu arada.
Çünkü o oruç tutuyor ve ben burada yemek yiyorum. Ama biraz sonra onu iftara götüreceğiz.
Şu an vapurdayız amcayla. Abdullah amcayla.
Amcan yesin seni maşallah sana.
Bizi beğendin mi? İyi konuşuyoruz mu Türkçe?
Sen yakın konuşuyorsun Türkçe.
Seninki kötü.
Seni bunun
Ama seni anlıyorum en azından.
Anlıyoruz.
Elhamdülillah. O kadar yetiyor Türkçe.
Evet.
Benim Türkçem iyi. Ben sizinki gibi değilim.
Sen evet senin. Ama bu nasıl bir şey çekme?
Maça doğru gideceğiz.
Değil mi?
Yemek yedik daha yeni, karnım ağrıyor.
İnsanlar bize bakıyor.
Çok ağrıyor. Ama Allah orucumu kabul etsin arkadaşlar.
Amin.
Amin.
Hayırlı kandiller guys.
Hayırlı kandiller.
Surprise! Çünkü onlar dün karşı tarafı savunuyorlardı.
Çok
Biz de şimdi karşı tarafı savunacağız.
Göztepe. Be ya.
<laughs> Bye. Çek, yürüsene İstiklal'de seni çekeyim. Blonde is glamour. Na, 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 na. <laughs> Netlemiyor mu arkayı biliyor musun?
Beklemiyor mu?
Arka tarafı netlemiyor ışıktan dolayı.
Burada da var mı?
Şimdi maçı izleyeceğiz. Geldik.
Abi biz davet etmiştik Galatasaray şeyine.
Tamam, inşallah aynı abi vardır. Yürü. <laughs> Eslem.
Kaç kaç? 2, 3, 2.
3-2. 3-3 olmasını umut ediyoruz.
İnşallah. İnşallah 3-3 olur Allah'ım.
Amin.
Ya.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Abimiz.
Abimiz, o da onun babası. Rahmetli olmuş. Allah rahmet eylesin. Fatiha okuyun hepiniz.
Amcası.
O amcası, o da dayısı. <laughs>
Kardeşlerimizi de çek ama.
O da dayısı. O çok sinirli, Fenerbahçeli çünkü. <laughs>
30'unda kelle olacak.
O da kardeşi o abinin.
Kaç dakika verdi?
Tamam.
Yo, ben dedim uzatmalarla beraber dedim belki 10 dakika olur.
O da dostları. O ne? Doktordu değil mi?
Yok.
Evet, eski emekli doktor.
Doktor doktor.
Çok sinirli.
Çok çok 6 dakika uzatsın ha.
Evet.
O da amcası, amcayı çekmedi.
İnşallah, evet, amcası pardon. <laughs> O da amcası. Ha, o da sizin kardeşiniz oluyor o zaman değil mi abi?
Aynen.
Teşekkür ediyoruz.
Bu senin abin mi oluyor?
Ya, şey, heybetli bir adammış. Ay nasıl kapatıyorum?
Heybet ne nazlı?
No, he is not practitioner at all. Okay, can I taste?
Ya. Yes. Bu çocukların yanına yapma, ayıp oluyor. Tamam demek istemedim bu arada.
Hayır, olabilir. Ama bilmiyorum, insanlar yargılamak istemiyorum ama. What do you think of? Because maybe the tahin is too much, no? What I mean?
Ben şu an neredeyiz?
Neredeyiz?
Beylerbeyi Sarayı.
Beylerbeyi Sarayı'na geldik.
Üsküdar.
Üsküdar'dayız.
Şu an oraya gidiyoruz değil mi? Şu an camiye gidecektik.
Kamyon girdi otobüse.
Gel. Otobüs de önden gidecekti. Bakın bu buraya çarptı. Çıkamıyoruz. Yokuştaydık. That was so in guys. Ya we gaan nu naar buiten, die cami daar. Wow.
Eslem. Allah korudu. Yemin Rabbim korudu.
Allah korudu ya da arkaya düşeceğiz. <laughs>
Çekme beni.
Bak arkadaşlar.
Bak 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 cama bak.
Oha. Gel zoomlayalım.
Oğlum. Çok kötü lan. Allah korusun, bir dua okuyun.
Birisi nazar yağdırdı bize. Buranın cami ne oluyor?
Gideriz orada su falan. Burası Çamlıca Camii'nin avlusu.
Avlusu.
Şurada abdest alıyorlar. Şadırvan var.
Kanka.
Nişanlı gelin. Tam gelin değil.
Nereden biliyorum? Belki onların düğün şeyi.
Yok, krem giymiş olmaz ki. Beyaz giymiş lazım.
Ben düğünümde belki siyah giyeceğim.
Yani orası da... Bu arada ben de isterdim biliyor musun? Siyah daha mantıklı.
Siyah giymem bu arada. Ben düğün yapmayacağım da.
Siyah giymez. Aziz Allah'ım.
Sen düğün yapmak istiyor musun?
Hayır. Nikahtan gidelim ya. Ne masrafı gireceğim. Dünya...
Tavuk, pilav ve nohut yiyeceğiz. Bunun ismi ne? Bu Maslak pilavcı.
Maslak pilavcı.
Oha.
Ağzımı çekme ya.
Arkadaşlar Eslem acı biber yedi ve yaktı mideyi. <laughs> Çok sanki sarhoş gibi duruyor Eslem. Allah korusun. Pilav yiyor.
Estağfurullah, estağfurullah.
Naz bize pilavcısına getirdi. Çok lezzetli. Eline ve kesesine bereket diyoruz.
Öyle daha kolay iniliyor.
Ben çubukla seviyorum.
Ver, ha, kalsın mı çubuk?
Ama bu girmiyor.
Bırak. Ver bana. Ver. <laughs> Sen bir kere öyle çekebilir miyim? Bekle.
Çayımızı içiyoruz. Ne yapıyorsun?
Sen ne çay içiyorum, çay keyfi. Ama bir şeker daha açacağım.
Oo. Ne yapıyorsun iki şeker?
Bir tane attım, bir tane daha atıyorum. Şu an otobüse doğru yürüyoruz.
Şu an Ortaköy Camii'ye gideceğiz.
Ya bak çeksene o şey ışık yerine.
Bak orası Kasımpaşa stadyum.
Çekeyim mi? Kasımpaşa. Kasımpaşa mı Gazi Paşa mı? Ama ışık kamerada kötü çıkıyor. Bu da Eslem. Blondish glamour, hadi yürü. Blondish glamour, na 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 na. Blondish glamour, na na na, blondish glamour. Evet arkadaşlar, bizim aslında biraz sosyal bataryamız bitti.
Evet arkadaşlar, bugün çok konuştuk.
Evet, benim de aslında biraz sona doğru geldi biliyor musun? Sona bataryam. Ama şimdi ben acı yemiyorum biliyorum. Sevmiyorum. Sevmiyorum acı.
Bilmiyordum valla. Valla bilmiyordum.
Arkadaşlar şu an kumpir yiyoruz.
Aleyna ağzımı yaktım.
Oradaki abiler biraz çok garipti.
Ağzım yandı.
Ama iyiydiler.
Acısız kısmı. Şunu.
Şu an köprünün yanına geldik.
Sen buraya gel bir. Gel gel bir.
Güzel mi?
Gel otur sen yemek yiyorsun.
Evet.
Gel.
Oturuyoruz böyle arkadaşlar videomuza. Hayır sen otur.
Özür dilerim.
Ne? Sen bir şey yapmadın.
Bir şey olmaz.
Zaten Aleyna aramış. <laughs>
Gel otur otur.
Dikkat et sonuna gelin.
Slay.
Çok akıllı duruyor.
Ay yapayım.
Yüzüne bakıyor.
Sevgi arsızı.
Sevgi arsızı mı?
Evet. Hoşuna gidiyor birinin.
<laughs> Anne.
Hemen zaten ne güzelsin dedi o. Koşu koşu gitti yanına sev beni diye.
Ay.
Sen hiç deme öyle bir şey, korkuyorsun zaten.
Bobby. Ay. Hiçbirisini ısırdı mı?
Manyak.
Ay ne tatlı ya.
Kedilere bile karışmaz o.
Efendim?
Kedilere bile karışmaz o. Öyle huyları yok.
Tek başına hep burada.
Üşüyor mu dışarıda?
2 yıldır ben bakıyorum herhalde 3-4 yıldır.
Sizce üşüyor mudur?
Örtüyorum ben onu üşüdüğü zaman.
Şok şok şok. Neva köpek seviyor.
Ama çok akıllı bir köpek.
Fotoğrafını çekeyim mi? Kumpirciye geldik. Sinop kumpir.
Allah aşkına kişi.
Kaydediyorum.
Aslında bu YouTuber biliyor musun?
Kapağı kapat.
Biliyor musun? YouTuber'ım.
Allah Allah.
He?
Kaç tane?
Bak arkadaşlar bu Cihan abi değil mi?
200 bin. Belçika.
Bu da Ahmet abimiz. Çok yaramaz.
Şişko değil. Niye şişko diyorsun kardeşine?
Kaydediyor musun şu an?
He şu an kaydediyorum.
Vallahi.
Ki abla.
Vallahi benim 200 liram yok ki.
Senin ismin ne?
Kaç? Abla sen bak, belki senden çıkar.
50 lira yetmez mi?
Benden çıkmaz vallahi.
Öyle olmaz.
Olmaz.
Bahşiş olarak ver onu.
20 lira vereyim, başka param yok.
Tamam.
Ah.
Çok tatlısın ha.
Öptü bir de.
Siz de çok tatlı.
Tamam hayatım alışırsın.
Aa, bak Ferit abimiz vlogumuza çıkıyorsun bak.
Teşekkür ederim.
Can abimiz.
Bay bay.
Görüşürüz. Ha, başladı.
Başlamamıştı, tamam.
Nereden yapacaksın abi? Nasıl?
Buranı yaslatman lazım.
Bak şuranı alıyorsun.
Ay acıyor.
<laughs> Bekle Eslem bak o yeşil şey görüyor musun? Balonun altına onu şey yapman lazım.
Çek hadi bir tane attırıyor.
Altına mı?
Bir tane zaten yap. Tamam.
Bir tane daha yapayım mı?
<laughs>
Deva ne yapıyorsun?
İyiyim.
Bir günün nasıl geçti?
İyi geçti.
Ben sana hayatını şenlendiriyor muyum? Bak ne güzel güzel.
Şenlendiriyorsun.
Beşiktaş'tayız. Meydana geldik. Kapını.
Biz oradan gideceğiz galiba.
Yo, bizi gewoon yürütüyorsunuz arkadaşlar.
Biliyorum.
Gel. Yoruldun mu?
Her olmadım ama herhalde acıktım.
Ne yemek istiyorsun?
Fark etmiyor, böyle son sokak bir şey de olur.
Saat kaç olmuş? Bir. Hiç kokoreç yemedik. Ama sence deneyim mi?
Sen merak ediyor musun?
Merak ediyorum. Ama çok büyük. Sevmesem onu sevmiyordum.
Ama yer alabilirsin merak ediyorsan.
Ben de bir fotoğrafımı çek öyle git.
Vlogumdasın. Ne?
Oha gerçekten benim
V A. Vera. Teşekkür ederiz. Abi vloguma çıkacaksın mı?
Eslem telefonu.
Fotoğrafımızı çekeyim mi? Şu an Beşiktaş'ın meydanına geldik. Meydana geldik.
Ben bu işte abinin de hangisi bilmiyorum. Eslem yürü yürü, karnım ağrıyor.
Simitli zeytinli peynir. Kütüphanenin altına gelmiştik.
Şöyle
Klasa benziyor. Oha, aşağı indik. Acayip bir yok.
Eslem çek oradan.
Zida. Direkt open ilk de klas. Ama girebiliyoruz mu giremiyoruz mu?
Yazılacak şey bu, tamam mı?
Bilmiyoruz çünkü. Oradaki kapı açıktı. Ne yaptı? Ben de bakayım dedim. İçine bir şeyler olurdu yani. Kapatırlar kapıyı.
Gel bak.
Önce bunun konsepti böyle arkadaşlar.
Bak
O tarafa mı bakayım? İnşallah böyledir. O da eşya
arkadaşlar bakın o nasıl giymiş, bakın ben nasıl giymişim.
Drop the name arkadaşlar.
O kapatmış da kapatmış. Ama ikimiz de içimizi beyaz giymişiz. Kral kardeşimle, aslan parçamla. Wow, wow, bomba. Şöyle yap, dans yap. <laughs> You're so cute.
Balıkçı Köprüsü'ndeyiz. Orası Galata Kulesi. Burası şeymiş. Bu hangi camide? Selimiye Camisi.
Süleymaniye Camisi.
Lahmacun yiyoruz. Burada mezelerimiz. Wow. Bir yere geldik. Bak bileziğime. Wow.
Bileziğinin çok güzel anıları var. Ben anlatayım mı bileziğini?
Birisinde Ramazan abim bana bunu hediye etti.
Çek.
Görüyor musunuz?
Allah razı olsun.
Güle güle kullan ablacığım.
Teşekkür ederim.
Rabbim Ramazan abinin işlerine hayır getirsin.
Allah işini nasip.
Amin
Amin.
Dükkanına her zaman hayırlı,
inşallah.
Sizinkini de ablacığım.
helal kazançlı bereketler getirsin inşallah.
Sizinkini de Allah Teala işinizi gücünüzü rast getirsin.
Amin. Amin.
Hayırlı, huzurlu, uzunlu ömürler diliyorum.
Huzur ömürler nasip etsin.
Rabbim ömrünü güzel eylesin inşallah.
Teşekkür ederim. Amin. Amin.
Evlatlarını sana bağışlasın.
Cümlemizin, sizinkini de, sizin de.
Vatana, millete hayretsin. Ay. <laughs>
Öptüm, dua etti abi.
Bakın tamam arkadaşlar.
Tamam. Onu Ramazan abi hediye etti. Allah razı olsun.
Tamam. Bu güzel olduğu için bu anlamı yok.
Hello Kitty.
Mindi bu galiba.
Güzel uyuyor.
Bu da anlamı yok, bunun da anlamı yok, bunun da anlamı yok, bunun da anlamı yok, bunun anlamı var. Bitti arkadaşlar.
Onun anlamı ben ve Eslem'in kalbi.
Evet.
Eslem'in kalbine ait olduğu yer.
Bakalım mı kıvırcıkların daha duruyor mu diye. Duruyor mu da oha.
Aa, duruyor. Çok güzel duruyor.
Oha.
Daha da. Arkadaşlar bakın.
Aleyna senin şeyine bakalım.
Al ablacığım bak İtalyan.
Oy. Tantuni yemeğe geldik. Ulan ya eerlijk mening.
Pantolonum kirlendi.
Beğendin mi?
Güzel.
Sen benden bakacak mı? Kameram nasıl benim? Işık mı böyle? Ulan beğendi.
Ben de istiyorum.
Ha?
Ben de istiyorum.
Beğenmişsin değil mi arkadaşlar dedim.
Benimkini yiyeyim ben.
Acı mı?
Hadi.
Böyle kolonya aldık.
İstanbul özel koleksiyon aldık. Çikolatalı olan.
O jiggly. Oha.
<laughs>
Ik wil niet meer zijn, dat is lekker, maar dat is te veel suiker. Ik fark ettim sen de bunu yapmaya başladın.
Kapatayım mı? <laughs> Alışkanlık oldu ama seviyorum marketi. <laughs> Bekir abi aldı Eslem için. Ona teşekkür ediyoruz. Çok iyi bir abi. Rabbim işlerini rast getirsin inşallah. Hayırlı kazançlar etsin. Serhat abi de burada. Ona da teşekkür ederiz.
Şimdi yiyebilirsin.
Evet, açabilirsiniz.
Açalım mı?
<laughs> Açın.
Niye Galatasaray?
Bizi hatırlayın diye.
Islak cheeseburger aldık. İlk sen deneyeceksin, tamam mı? O dördüncü kez geliyoruz buraya.
Sevmiyor musun?
Hafız Mustafa'ya. Bir de daha yeni terasın olduğunu öğrendik.
Ama aşağısı daha eğlenceliydi.
Ufuk abi dedi. O iş yok man. Aşağısı mı güzel, burası mooier var.
Ama ben bunu her gün çıkmazdım mesela.
Guys, we gaan nu kiezen. Biraz was.
Bir şey verfrissend mi yesem? Sizin alacağınız?
Künefe güzel. Künefe sen künefe alacaksan beraber yiyeceğiz demedim mi?
Tiksinmiyorum ben öyle şeylerden.
Şerbetini döker misin? Ya da fıstığını dökebilirim mi?
Ben fıstık, ben seni çekeyim.
Tamam sen dök, tamam sen dök.
Hayır hayır, sen dök, sen dök.
Sen dök, sen dök.
Hayır sen dök, sen dök.
Tamam sen dök.
Hayır sen dök, Eslem bir şey olmaz.
Tamam ben dondurmayı koyarım.
Nasıl yani?
Ben dondurmayı koyarım.
Hayır sen fıstık dökmek istedin.
Tamam sen, ben dondurmayı koyayım arkadaşlar.
Ölümü gör.
Aa, tam yarısını sen yarısını ben.
Tamam anlaştık. Kardeş payı. Alena gergin her zamanki gibi. Gözlerini belertme bana.
Biraz lirlik oldu.
Sen de beni çeker misin? <laughs>
Serdar söyle Serdar.
İstedik oldu Eslem.
<coughs> Uuu Aleyna dondurmayı da koyayım mı üstüne?
Hadi. Koy. Çekeyim seni gel.
Bak film şeylerdeki gibi.
Ay ne kadar sert. Arkadaşlar
Hep şey ben.
Ama bedavaya poz vermem ha.
Konuş. <laughs>
O markadan bir şey alacağım. Sana diyorum sana.
Sana diyor sana.
Bana?
Sen dedin ya kardeşimin tişört markası mı ne vardı dedin.
Sana.
Ha evet.
Evet. Bir tane gönderiyorsun
Hayır, o benim kardeşimin.
Ha, senin miydi?
hemen.
Tamam.
Poza karşılık hadi.
O bize bir şey vermiyor ki.
Bana gönderecek.
İnşallah. Selam verin hepiniz.
Merhaba. O tişört gelsin, tamam mı?
<laughs>
Merhaba.
Bir şey diyecek misin Eslem?
Yok. Teşekkür ederim.
Birden utandınız ha. Ne oldu? Socialize, socialize.